Benim hiç sapanım olmadı anne. Ne kuşları vurdum ne de kimsenin camını kırdım. Çok uslu bir çocuk değildim ama seni hiç kırmadım. Hep boynumu kırdım. Ben hayatım boyunca bir tek kendimi vurdum. Suskun görünsem de fırtınalı ve mağrurdum anne. Bir mızrak gibi Aynada hep dik durdum anne. Ben sana hiçbir gün laf getirmedim, leke sürmedim ama gözümü çok hırpaladım. kalbimi çok yordum. Ben hayatım boyunca en çok kendimi sordum. Benim hiç sevgilim olmadı anne. Ne bir yuva kurdum, ne bir gün şansım güldü. Öpemeden bir bebeğin gıdısını tükendi gitti çağım. Kimi yürekten sevdiysem yüreğini başkasına böldü. Bir muhabbet kuşum vardı, o da yalnızlıktan öldü. Sen beni göğsünde hep acılarla mı sordun anne? Yoksa Evlat diye koca bir taş mı doğurdun? Eziyet değilim, zahmet değilim, musibet hiç değilim. Bir senin mi balına sinek kondu söylesene. Doğurdun da beni, neyle yoğurdun anne? Benim hiçbir hayalim olmadı anne. Ne seni rahat ettirdim, ne kendim ettim rahat. Bir mutluluk fotoğrafı bile çektirmedi bu hayat. Kaybolmuş bir anahtar kadar sahipsizim anne. Ne omuzumda bir dost eli, ne saçımda bir şefkat. Say ki, say ki bu yollardan akan şu faydasız çamurdum anne. Say ki, ıslanmaktım, üşümektim, Say ki yağmurdum anne Bunca yıldır gözyaşını Hangi denizlere sakladın Oy ben öleyim Sen beni ne diye doğurdun anne